Evet değerli takipçilerim, bugün Vaillant kombi petekleri ısıtmıyor şikayetine geldik. Sizin de böyle bir şikayetiniz varsa ilk önce kombideki suyu boşaltın. Biz banyodan suyu açarak gördüğünüz gibi sıfıra kadar düşürdük. Daha sonra bakın peteklerimizin altında şurada bir petek vanamız var. İngiliz anahtarıyla şu şekilde sola doğru çevirerek, sağa doğru çevirerek şu şekilde. Şimdi normalde kombimizin altındaki 4 vanadan ikisi petekler içindir, ikisi temiz su ve sıcak su içindir. Bu sol taraftaki kombiden çıkan sıcak su buradan peteklerimize gider. Buradan da dönüş yaparak kombimize girer. Burada da bir filtre vardır ki peteklerdeki pislikler gelip bunu tutsun diye. Bakın şu anda artık içindeki çamuru şöyle gösterelim. Görüyorsunuz filtre hemen hemen artık kapanmış gibi bir şey. Bakın çıkan çamura bakın. Aynı şekilde içi de görüyorsunuz.
Orası açık, kapatmadan da.
Artık çamurdan yatak bağlı. Şimdi bu filtremizi güzelce çeşmede temizleyeceğiz. Şu şekilde bir diş fırçası varsa şöyle bir diş fırçamızı alalım şuradan. Bir diş fırçasıyla şöyle bu şekilde suyun altına tutarak işi yakabilir miyiz acaba? Görüyorsunuz çamuru. Deminki hali nasıldı, şimdiki hali nasıldı? İşte bundan dolayı peteklerinize su geçiş sirkülasyon olamadığı için erken otomatik yaparak bu şekilde ısıtmama şikayetine bakın. Deminki haline bakın, bir de şimdiki haline bakın. Bu şekilde ısıtma şikayetiniz varsa bu işlemi yaparak şimdi biz bunu da aynı şekilde temizleyip ondan sonra yerine takacağız ve iyi ısıtmıyor şikayetimizden kurtulacağız. Yalnız bu durumda peteklerinizi de temizletmeniz gerekebilir. Çünkü hani bu çamur, şu gördüğünüz artık çamur peteklerinizin içi böyle olduğu için, dediğim gibi dönüşte de filtre olduğu için o filtreye takılıyor. Yani petekleriniz içi de kötüdür. Mutlaka petek bakımı yapmanız gerekir. Bunu bilginiz olsun. Yani bunu temizledik. Bir müddet, birkaç ay sizi belki ısıtması değişebilir ama daha sonra tekrar o peteklerdeki çamur gelerek tekrar bu filtreyi tıkayacak. Tekrar aynı şikayetiniz olmaya devam edecek. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.